Beni nereye götürüyorsun Kerem komiser?
Bekle, sadece gözlerini kapat dedim de gözlerini kapat çünkü çok güzel bir sürprizim var.
Tamam olur olur. Ay çok heyecanlandım şimdi. Of güneş de başıma geçmese bari.
Yok yok, geldik, çok az kaldı. Şimdi gözlerini kapat bakalım, yoksa götüreceğim yeri görebilirsin.
Tamam tamam gözlerim kapalı. Ay kapadım gözlerimi. Hmm, açayım açayım mı? Aa burası neresi?
Yo, gözlerini kapat dedim, hadi kapat lütfen.
Tamam tekrar kapattım, açayım mı?
Ee, bekle bir saniye.
Açtım işte.
Tamam tamam, açabilirsin artık, şimdi arkanı dön.
Arkamı mı? Aa kırmızı halılar. Ben önden mi gideyim yoksa sen mi önden gideceksin?
Evet, kadınlara öncelik, buyur, tabii ki de senin için kırmızı halılar serdim.
Vay çok teşekkür ederim, çok sağ ol. <laughs> Ay birazcık utandım. Tamam ben şöyle yavaş yavaş gideyim o zaman. Aa burası neresi?
İşte seni çok güzel bir yemeğe getirdim. Oturup şöyle sandalye tutayım ben. Sen buraya, ay pardon ya, yanlışlıkla oturdun.
<laughs> Tamam sorun değil, oturdum.
Tamam, böyle rahat mısın?
Evet evet rahatım. Sen de karşıma oturdun.
Hey pişt, Emrullah gel bakayım oğlum. Şimdi iki tane iki tane tavuk menüsü ne istemiştin sen Berca?
Ee, ben tavuk olur ya, tavuk ya da et çeşitlerinden olabilir. Burada nerede yemek yapacak ki bu adam, anlamadım.
Tamamdır, sen onu bana bırak. Şimdi et mi istersin tavuk mu? Et sote göndereyim mi?
Ay evet aslında kaburgalı, direkt kaburga menüsü olur. Kaburga çok severim.
Tamam o zaman ben şimdi sana kaburga söylüyorum. Hemen söylüyorum, getirsinler.
Ay ya da tavuk olsun, tavuk, kocaman bir tavuk but.
Tamam o zaman tavuk but söylüyorum, evet misin?
Evet evet eminim kocaman olsun.
Tamamdır. Kocaman bir tavuk but Emrullah. Bir tane de bana bir porsiyon da meyve tabağı.
Meyve tabağı mı? E, iyi de sen aç değil misin?
Yok yok, sen otur, ben zayıflamak için fit fit şeyler yemem lazım.
<laughs> İyi peki öyle olsun. Ya arkadaşlar bu arada merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Kerem Komiser'le ilk buluşmamız. İlk buluşmaya çıktık. <laughs> Beni ilk kez böyle yemeğe çıkartıyor. Bakalım nasıl geçecek. Ben de bu arada yemeğe çıkartacağımı bilmiyordum. Sadece ilk buluşma yapalım dedi. Sıfırdan başlayalım istedi. Heh, sen de oturduysan yemeklerimiz de geldi sanırım. Başlayabiliriz.
Getirdim yemeklerinizi, hemen şöyle koyayım.
Arkadaşlar bu arada yemeklerimizi garson beye koyarken sizler lütfen like butonuna basmayı ve abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Aa, meyve tabağı bana değil ama yanlış oldu.
Ay çok pardon, bir saniye hemen yerde değiştireyim.
<laughs> Sizler de o sırada güzel güzel yorumlar atın lütfen, olur mu? Hatta yorumlara sizce yemek nasıl, on üzerinden kaç veriyorsunuz bu masaya? Puanlamayı unutmayın.
Tamamdır, buyurun işte hanımefendi, şöyle şampanyanız da burada.
Ay şampanya mı yok, alkol içmiyoruz biz, sağ olun, kullanmıyoruz günah olduğu için.
Aa tamamdır, o zaman size su vereyim mi, su kolaya da?
Su olur ya, çok susadım, su aslında iyi olur.
Evet, bize iki tane iki şişe su verir misin garson bey?
Tabii ki de hanımefendi. Şöyle siz isterseniz de Su vermez miyim? Buyurun. Ay çok pardon. Ha. Şöyle buyurun beyefendi, size de buyurun şöyle.
Tamam, ben biraz da bahşiş vereceğim adama, merak etme sen Bercacığım.
Ee, tamam tamam sorun değil ya. Hmm, ben üstüme para almayı unutmuşum. Oh, içimde bayağı kurumuş valla. Susamışım, bayağı iyi oldu. Sen içmeyecek misin Kerem komiser?
Yok ya, ben şu an susamadım. Bir yemek yemeye başlasak mı?
Olur. Aa, çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Asit de içmiyorum normalde ama neyse bu seferlik o- içeyim bari. Çok teşekkürler garson bey. Gidebilirsiniz. Biz yemeğimizi yeriz böyle. Bir şey olursa sesleniriz.
Evet git bakalım yakışıklı Emrullah, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hemencik şuradan yemekleri yiyeyim. Hmm, oo, tavuğun tadı amma güzel olmuş. Amma lezzetli olmuş.
Oh bayağı doydum.
Aa, ne ara bitirdin ya? Daha şimdi duruyordu önünde tabak.
Evet vallahi bir, bir kere de bir lokmada yedim hepsini. Çok iyi oldu.
Vay, afiyet olsun, afiyet olsun. Tavuğu da yer misin?
Evet evet tavuğu da yerim yemiyorsan.
Evet ya, benim karnım bayağı bir şişti. Biraz daha yersem mide fesadı geçireceğim artık.
Oh vallahi şişti kardeşim.
Aa, ay e, şey tavuğu ne ara yedin? İyi misin Kerem komiser?
Oh iyiyim iyiyim, tamam tamam. Şimdi birazcık osurunca geçti.
Ne? Nasıl yani? Ha, gaz çıkarttın galiba.
Evet evet birazcık iri yapı oldum sanki ya.
Evet evet. Ha, düzeldin tamam.
Oh gaz çıkarınca rahatladım.
Ay bayağı da ses çıkarttı. Üf ya, iğrenç koktu bir de ya. Ay iyi ki bir yemeğe çıktık ya, yemeğin ortasında.
Efendim ay çok özür dilerim ya, karnım çok ağrıdı.
Yok yok sorun değil. Artık eve gitsek iyi olur, zaten bayağı bir yemek yedik.
Tamam hadi gidelim o zaman. Botumuza doğru yürüyelim.
Evet, yürüyelim botumuza doğru. Hı? Botumuz nerede? Galiba bu tarafa falan gitmiştir rüzgardan. Gel bir bakalım. He, botumuz nerede?
Aa, bot nerede ya? Hey Emrullah oğlum neredesin? Bizim botumuz yoktur burada Emrullah.
Aa, Emrullah'tan da ses yok. Hayrola? Tövbe tövbe. Ay inşallah kötü kötü şeyler geliyor aklıma. Botumuzu falan balıklar balinalar yemiş olmasın.
Ya balina yok ki bu denizde. Burası deniz. Olsa olsa köpek balığısı olur.
Köpek balığısı yer botumuzu parçalamıştır. Niye biraz bizi böyle bir yere getirdin?
Ee, ben ya ne bileyim botumuzu parçalayacağım. Dur bekle. Ben hemen Emrullah'ı çağırıp geliyorum.
Tamam. Ee, Emrullah nereye gitti ki? Emrullah botu alıp kaçmış olmasın. Ay başıma gelenler. Ne, ne yapacağız şimdi Kerem komiser?
Eyvah çocuk kaçmış gerçekten de. İnanamıyorum ya. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Eyvah ya. Denizin ortasında mahsurca kaldık. Burada mahsur kaldık. Şimdi ne yapacağız? Telefonum da yanımda değil.
Eyvah benim telefonum da yok. Evet tamam sorun yok. Gel ben, beni takip et, ben seni şu oradaki odaya götüreceğim.
Ya adada ne yapacağız ya?
Of ya. Eve dönemezsem var ya. Of of. Ee, kız büyük zengin beni çok merak eder. Gece uyuyamaz. Polise falan şikayet eder.
Ya tamam, benim seni yemeğe çıkarttığımı bilmiyor mu?
Hayır söylemedim.
Ee, tamam ben yol yapıyorum, hemen beni takip et, gel bakalım ıslanmadan.
Tamam tamam teşekkür ederim. Hop geldim işte. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi şu tarafa geçeceğiz, gel beni takip et bakalım.
Tamam takip ediyorum. Of ya of ya of ya. Kerem komiserle ilk buluşmaya gelmemeliydim. Başında hata yaptım.
Efendim, benim için benim adıma bir şey mi dedin?
Yok yok demedim. Hadi devam edelim artık. Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi e, gel beni takip et.
Uf, bizi nereye götürüyor bu ya? Allah bilir nereye götürüyor. Baksana çalılıkların arasından üstüm başım kirlendi. Nereye gidiyoruz şimdi?
Ay burada panda varmış, dikkat et ısırma. Aa buraya eyvah, buraya bir şey düşmüş, uçak düşmüş.
Aa, uçak. Uçak düşmüş. Hey kimse var mı? Yeni düşmüş olmalı. Hala yangın, ateşler yanıyor. Gel gel yangın çıkmasın, söndürelim şunları.
Eyvah bir dakika, ben hemen söndüreyim bunları.
Evet evet iyi olur. Ee, birisi olmasın içeride. Bir bakayım şöyle. Hey merhaba, kimse var mı? Kimse var mı?
Ay!
Ne oldu? İyi misin?
Ay korktum, ne bileyim sanki bir anda hayalet geçti.
Hayal etme. Ay ben hayaletlerden çok korkarım.
Yok yok yanlış görmüşüm, pardon ya.
Of ya gel o zaman gidelim buradan. Yoksa burada başımıza bir şeyler gelecek. Gel gel şu taraflara, deniz kenarına gidelim. Burada kimse bizi görüp de kurtarmaya gelmez. En azından şurada sahil kenarı olursak gemimi görürüz belki ya da helikopter bizi görürler. Gel buraya bir işaret yapalım. Şuraya yere, buralar mesela kumdan ya, şu ortaya çimen alıp çimenle help mi yazsak ya da yardım mı yazsak?
Oo çok mantıklı. Tamam şimdi o zaman gel birazcık e, çimen alalım, toplayalım.
Tamam ben de şuradan toplayayım birazcık. Oh be sonunda aklıma bir şey geldi. Kerem komiser hiç düşünceli değil yani. Hiçbir şey akıl edemiyor. Zaten eşyamız da yok. En azından şu ortadaki adalardan birine yardım edin gibi bir şey yazmaya çalışalım. Ya da ne bileyim ne yazabiliriz? İmdat da yazabiliriz. İmdat daha kısa, daha kolay olur. Hemen şöyle bir sürü blok alayım elime. Aa yok kumdan yapamayız. Zaten ortası kum. Şu çimenleri al al topla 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 topla. Bu arada inşallah bizi birileri kurtarmaya gelir ya. Ben burada mahsur kalmak istemiyorum. Hava kararmadan elini çabuk tut Kerem komiser. Hızlıca blokları alalım ki hemencik ortadaki adaya gidebilelim. Ortadaki adaya gidip yer yapabilelim bizi kurtarmaya. İnşallah bugün birileri gelir ya. Of ya. Of ya. Gelmeyecektim Kerem komiserle. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi tek çarem birazcık böyle blokları kırmak. Of çok da yoruldum. Tamam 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Devam et. Oh kırıl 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 kırıl. Oh arkadaşlar sizler de yardım amaçlı like butonuna basmayı unutmayın. Belki daha hızlı kırarım. Aa, hadi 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 daha hızlı daha hızlı daha hızlı kırıl daha hızlı kırıl. Oh be.
Ben de altmış tane blok oldu. Bence yeterli.
Hayır hayır fazla fazla yapalım. Şimdi yazı yazacağız ya. Hava kararırsa bugüne kimse bizi kurtaramazsa en azından elimizde fazladan blok olsun.
E, ben yazdım bile çoktan.
Ha?
Aa, ne ara yazdın? Vay be, senden hızlı mezarda ha. Dur bir dakika, hemen şöyle şurayı da düzelteyim. Görsünler şu, şu çimenleri kır. Ama burada da gözükür mü? Neyse gözükür herhalde ya. Bakayım, tamam gözüküyor. Yukarıdan herhalde uçaktan, helikopterden geçen birileri bizi kurtarabilir. Tamam o zaman bu bittiyse bende birazcık blok var. Şuraya kendimize kulübe tarzı bir ev yapalım ki buradan e, burada zombiler falan gelip gece bize saldırmasın. Şöyle bir yer yapalım. Gel bakalım, ikimizin şöyle yatıp sığınabileceği bir yer olsun şöyle. Bakayım bir, şu kadar yükseklik yeter herhalde. Tamam, şuradan şöyle şu çatıyı kapatalım. Buraları kapa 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 kapa. Şurayı da kapatalım. Tamam, burada da bu geceyi geçiririz. Umarım bu geceye kalmayız ya. Birileri bizi gelip kurtarır inşallah. Hadi bakalım. Sizce bizi birileri kurtaracak mı? Yorumlara yazar mısınız? Bence kurtuluruz ya. Birisi gelir gibi geliyor. İçime böyle güzel bir his doğdu. Birisi böyle gelip kurtaracakmış gibi. Bu kapıyı nereden buldun?
Ne bileyim ya, yolda buldum bir tane işte gelirken.
Ee, başka bir şey var mı?
Yok ya, başka hiçbir şeyim yok.
Aa, neyse tamam, demirden kapımız oldu. En azından birileri evimize giremez. Tamam bakayım. Heh, evden daha çok kapı sağlam oldu. Bu nasıl iş? Neyse ben şurası kum zaten, yatar kıvrılırım.
Yok yok, bende örtü var, şöyle örtü koyayım, halı halının üstüne yatalım.
Aa, süper vallahi iyi oldu bu.
Tamam, birazcık daha var, ister misin?
Yok yok yeter bu. Birazcık burada dinlenelim. Ama şöyle mi yapsak, sen kapıda nöbet tutsan ben birazcık kestirsem, sonra ben birazcık kapıda nöbet tutsam da sen kestirsen olur mu? Çünkü helikopter geçersek göremeyiz.
Tamam tamam, ben kapıdayım o zaman, sen birazcık uyu.
Tamam birazcık kestireyim ben.
Durun durun durun, buradayız, yardım edin.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kerem komiser iyi misin? Ne oluyor?
Eyvah ya, gittiler ya, buradaydık. Of ya, ateş edemedim, gittiler, kimse yardıma gelmiyor.
Niye kimse yardıma gelmiyor ya? Saat kaç?
Hala saat sabah beşi.
Öğlen yani değil mi?
Evet ya, bugün gün geçmiyor.
Of ya, ben de daha uyuyalı on on beş dakika oldu o zaman. Öyleyse ben birazcık daha kestireyim.
Tamam sen kestir bakalım, hava kararmaya başladı.
Tamam o zaman ben birazcık daha deneyeyim. Of, umarım birisi bizi kurtarmaya gelir. Heh, ne oldu? Ah, rüyamı görüyorum. İmdat, yardım edin.
Oo, zombiler geldi, çabuk içeriye geç, ben silahını aldım. Al bakalım sana, al bakalım sana.
Eyvah zombiler, çok korkarım. Kapıyı kapa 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 kapa. Ay Kerem komisere nasıl yardım etsem?
Tamam tamam, hallettim ben, geç bakalım içeriye. Bu gece buradan çıkmamamız gerek. Umarım birisi bizi gelip kurtarır. Yemeğimiz içeceğimiz de yok. Yiyecek aradım ama ay, bu nasıl geldi buraya?
Ah, ne bileyim bir anda burada üredi resmen.
Tövbe tövbe. Ay neyse, sen benim yanıma gel, yanıma, tamam mı? Yanımda kıvrıl uyu sen, keyfine bak.
Keyfime nasıl bakayım ya? Bu küçücük kulübede kaldık. Hep senin yüzünden.
Çok özür dilerim, ben bilerek yapmamışım.
Tamam tamam şey e, kusura bakma ya. Ben bir anda öyle üzüldüğüm için söyledim. Ö- özür dilerim.
Tamam tamam, sonra ya.
Aa.
Ya tamam tamam gel. El ele verirsek buradan kurtuluruz, merak etme. Arkadaşlar umarım buradan kurtuluruz. Sizleri çok seviyorum. Biz bu geceyi burada geçireceğiz. İnşallah kurtuluruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.